Arkadaşlar merhaba. Bugün 6. Ders videomuzu yapacağız. Ne yapacaktık? Loading ekranı ve error pop-up'ı gösterecektik. Bunun için Presentation'da Common diye bir paket açıyorum. Bu Common package'ının altında öncelikle Circular Indicator diye bir dosya daha açacağım. Composable function olacak bu. İçine de ne alacak? Is loading diye bir boolean değer alacak. Eğer loading değilse return deyip kodun daha aşağısına geçmemesini sağlayacağız. Yani loading olmuyorsa bu ekran gözükmeyecek. Şöyle bir hemen preview'unu da yazalım. <clears throat> Circular indicator preview, evet, burada çağıracağız. Is loading true olarak çağıracağım. Şöyle bir yandan bir build alsın. Biz de, pardon, şunu sileyim. Build'ini alsın kenarda. Şimdi yapsam sorun olmaz herhalde. Bir column açacağız. Bunun içinde modifier'ımız olacak. Bu fill max size olacak. Bir de vertical ve horizontal arrangement vereceğiz buna. Alignment vereceğiz. Böylece tam ortada gözükmesini sağlayacağız. Burada da circular progress indikatörü çağıracağız. Bu daha önce yazılmış hani kendi fonksiyonu. Bunun içinde de width olarak Dimensity'de benim daha önce belirlediğim progress bar size'ı kullanacağız. Ne kadarmış bu? 64 dp'lik bir büyüklükmüş. Rengi de genelde karışmaması için şöyle material theme'den alacağız. Secondary olarak Bunu da surface varyant olarak veriyorum. Preview tabi şöyle yapmamız lazım. Football App Team içinde ve Surface içinde gösterirsek görebileceğiz. Evet. Bu şekilde gözükecek progress barımız. Şimdi hemen bunu ekranda kullanmaya bakalım. Ne yapmıştık? Bunu favori takım, favorite team screen'imizde bunu kullanacağız. Ve istek attığımızda progress barı göreceğiz. Şöyle bunun için state'imizde zaten isLoading diye bir değişken tanımlamıştık. Direkt isLoading'i kullanabileceğim. Şimdi ne yapıyorum? Buradan ayrı bir şekilde en üstte yazıyorum. Şöyle circle state'ten alacak isLoading'i. Tamam. Circular indicator. Hemen bunu görelim. Şöyle build alalım. En son hangi versiyon kaldı? Bu build'imizi hatırlamıyorum ama bir bakalım. Daha sonra ne yapacağız? Bir de error dialog oluşturacağız. Bu da yine function composable function olacak bu da. Şöyle arayalım. Bakalım. Fen diyelim. Evet, progress bar'ı gördük ve hemen kayboldu. Nasıl kayboldu? Onu da hemen hatırlamak için isLoading'in değerine göre zaten bizim circular indikatörümüz çalışıyordu veya çalışmıyordu. Eğer loading false gelirse aşağıları çalışmayacağı için artık loading barımız gözükmeyecek. Tekrar bakıyorum isLoading'e. Atama yaptığımız yerlere. Burada search event nokta search event'i geldiğinde biz bunu ne yapıyorduk? Bu klavyede buraya basıldığı anda tetikliyorduk. Otomatik olarak hemen true'ya çekti isLoading'i. Bu süreçte artık loading ikonu görünür oldu ve bu search teams'ten cevap geldiğinde ve bu cevap success'se veya error'sa bunları dinliyorduk. Burada da teams'i veriyoruz ve loading'i de false'a çekiyoruz. Birazdan şu error'da görmüş olacağız. Tamamdır. Loading ikonumuz bu kadardı. Çok çok bir şey yok burada. Şimdi bir de error dialog ekranımızı yazalım. Bu bir pop-up olacak. Şöyle. Bu içine ne alacak? Bir error message alacak.
Bir de şöyle bir should show dialog diye bir değişken olacak. Bu da remember'dan alacak bunu da. Şöyle mutable state of false diyorum. Başlangıçta pardon, true diyorum. Başlangıçta bu true gelecek. Şimdi hemen mantığını anlayacağız. Eğer error mesaj boş değilse, çünkü biz ne yapacağız? Kendi view model'ımızda eğer ortada bir error yoksa error mesajı boş vereceğiz. Ne demiştik? View'larımızda error, null değişken tutmayacağız demiştik. Ve should show dialog'un değeri true ise bana bu diyaloğu gösterecek. Şimdi neden böyle bir şeye ihtiyacımız olacak? Hemen biraz daha ilerleyince anlatacağım. On dismiss request'te should show dialog'un değerini false'a atayacağız. Daha sonra neyimiz var? Title'ımız var. Bu diyaloğun title olacak. Bu da içine bir composable alacak. Bunun içine de title olarak error diyelim. Tamam. Bunu kabul etmedi ama birazdan kabul eder diye düşünüyorum. Neyse, devam ediyorum. Text, bu da hata text'i olacak. Hemen bu da içine bir composable alıyor. Text'imizde error mesajdan alacağız. Error mesajdan alıyoruz. Ve bir de confirm button olsun. Bu da yine composable olacak. Button'ın on click'inde should show dialog'u false'a çekeceğiz. Yani artık sadece error mesajın olup olmaması değil, aynı zamanda eğer kullanıcı onu kapatırsa yine de bizim bu error mesajı göstermememiz lazım. Bu yüzden on dismiss'te, yani ekranın herhangi bir kenarına vesaire başka yerine tıklandığında da bunu false'a çekeceğiz. Bir daha göstermeyeceğiz. Veya butondan direkt kapanırsa onu da göstermeyeceğiz. Hemen şöyle butonun içini de yapalım. Ne olacak? Bir text olacak. Bunun mesajı OK olsun. Pardon, şöyle OK deyip kapatsın. Text'in color'ı da material theme'den on primary olarak verelim. Hemen bunun preview'unu da yazalım.
Surface içinde error dialog'u çağırıyorum. Error mesaj olarak da değer bulunamadı desin örneğin. Bize Türkçe, API'mizden Türkçe mesaj gelmeyecek ama yine de böyle göstermeye çalışalım. Evet, bu şekilde error, hatta error değil de bunu ne yapalım? Hata yazdıralım. Error mu kalsın? Kalsın böyle. Değer bulunamadı. Burada da OK olarak primary color'da bir text butonumuz olacak. Tamam, şimdi favorite team screen'de aynı zamanda bunu da çağıracağız. Nasıl çağıracağız? Zaten bizim hemen göstereyim. Error dialog içinde error mesajı state nokta error'dan alacağız. Evet, bunu nerede dolduruyorduk bu error'u? Yine şöyle iki farklı yerde. Eğer success gelirse bunu boşaltıyoruz. Boş string yapıyoruz. Veya error gelirse de direkt gelen error mesaja bunu eşitliyoruz. Tamamdır. Şöyle bir burada da build alalım. Ben diyelim yine pardon, bir interneti kapatayım. Error mesajımız geliyor mu bakalım. Evet, şöyle unable to resolve host. Bu bizim Retrofit'in kendi mesajı. Bunlar da aslında manipüle edilebiliyor. Belli şeyleri mesela internet, aslında şu an internetimiz yok yani bu hata mesajı doğru bir hata mesajı değil ama bütün bu kontrollerin hepsine girmek istemiyorum. Sadece daha kısa olması için uygulamanın böyle şeyler yapılabileceğini, nasıl yapılabileceğini göstermeye çalışıyorum. Ama kendiniz araştırıp bulabilirsiniz. Bunlar manipüle edilebiliyor. İşte belli hata kodlarını atıyorum, işte 2070 için sizin için ayrı bir anlamı olabilir. API eğer sizinse. Yani burada bize sadece 200 geliyor. Bir de hata mesajı geliyor. Ama yine de internet olup olmadığını, bu sebebi biraz daha inceleyip daha detaylı hata mesajları gösterebiliriz. Şimdi tamam, OK diyorum. Gördüğünüz gibi gitti, kayboldu. Neden kayboldu? Should show dialog'un değerini false'a çektik. Şimdi ben yine internetimi açayım. Bir arama daha yapayım. Evet, geldi. Şimdi tekrar internetimi kapatacağım. Şimdi bir kez daha arayacağım. Bakalım.
Şu an bulmaya çalışıyor. Evet, listemi sıfırladı. Burada şöyle ViewModel'dan göstereyim. Listemi sıfırladı. Teams'i array list of'a çevirdi. <clears throat> Is loading'i false'a çekti. Error'da error mesaj dedi. Aslında ne bekliyorduk? Burada biz state.error'da error mesajımız dolu şu an aslında ama error diyalogumuz gözükmedi. Neden gözükmedi? Bunun da sebebi bu should show dialog'un değerini biz tekrar true'ya çekmedik. Bu remember, yani bu tekrar bunu atama yapılmıyor. Ama biz boşaldığında ve tekrar hata aldığında bu sayfada birçok yerde farklı hatalar alınabilir. Bu gibi durumlarda tekrar hata mesajı göstermek istiyoruz. Şu an bu kod sadece bir kere hata mesajı gösterir. Bundan sonraki durumlarda ne kadar hata mesajı gelirse gelsin hiçbirini göstermez. O yüzden şöyle buna bir key ekleyeceğiz. Remember'a bir key vereceğiz. Bu key ne işe yarıyordu? Daha önce de bunu görmüştük. Bu değer, elimizdeki değer değişirse burası tekrar tetiklenecek. Bunun için ama bu değişmezse, bu error mesajımız değişmezse var olduğu gibi korumaya devam edecek. Bu da ne sağlayacak bize? Aynı yerde tekrar tekrar should show dialog'u atama yapmayacağız ama bu error mesajın değeri boşaldığında ve tekrar değiştiğinde burası true olacak ve biz tekrar error mesajımızı gösterebileceğiz. Şimdi tekrar internetimi açacağım. Pardon. Şöyle tekrar build alacağım. Evet, deniyorum. Önce interneti kapatayım. Hata mesajımızı görelim. Şimdi tekrar açıyorum. İsteği atıyorum. Ve tekrar kapatıyorum internetimi. Bakalım cevabımız gelsin. Evet, şu an timeout hatası aldık ve bunu gördük. Ama ben şimdi bir kez daha Basarsam evet, hata mesajı değişti. Tekrar gördük. Hata mesajı değiştiği için görebildik bunu ama bir kez daha basarsam hata mesajını yeniden göremeyeceğim. Neden göremiyorum? Çünkü şu an bu error mesajın değeri değişmedi. Error mesajın değeri değişmediği için bu son no address name associated dediği kısımda error mesajın değeri değişmediği için ben şu an tekrar error mesajını göremiyorum ama görmek istiyorum. Çünkü bu case'ler olabilir. Burada tekrar ben error'un değerini boş string'e atarsam, yani ben her istek attığımda isLoading değerini true'ya çekip error'da boşaltırsam her yeni error mesajı geldiğinde, yani her yeni error mesajı demeyeyim, her error mesajı geldiğinde tekrar pop-up'ımı görebilirim. Hemen bunu da test edelim. Fen diyorum. Şu an internetim kapalı. Fener diyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an her error mesajı geldiğinde ekranımızı, pop-up'ımızı görebileceğiz. Bu derslik bu kadar. Bu derste diyalog, pardon, pop-up, error pop-up'ı ve loading ikonlarını gördük. Ne yapacağız? Bundan sonraki ekranlarımızın hepsinde, ekran tasarımlarımızın hepsinde bu şekilde circular indicator ve error diyaloğu kullanacağız. Aynı zamanda view model'larımızın hepsinde de isLoading ve error yapısı olacak. Bunu ne yapabiliriz? İleride bir base view state'e taşıyabiliriz. Base view state'te hepsinde istediğimiz özellikler olabilir. Örneğin burada error ve isLoading'den bahsettik. Bunları zaten uygulamak zorunda hale getirebiliriz. Bu tarz şeyleri belki ileride yaparız. Henüz yapmadık zaten bir tane olduğu için. Bir sonraki videomuzda ne yapacağız? Artık home ekranına geçeceğiz. O ekranların tasarımını yapacağız ve lig verilerini alacağız. Daha sonra görüşmek üzere. İyi günler.